Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yeni bir kargo ile beraberiz. Şimdi Çorum'a gidecek bu kargomuz. Çok güzel bir kargomuz var. Ee, ekstra ücret de verdiler arkadaşlar. Kendilerine mümkün olduğu kadar güzel bir e, kargo hazırlamaya çalıştım. Görüyorsunuz ne şartlarda çalışıyorum. Masal da burada. <laughs> Bugün e, hava güneşli arkadaşlar ama çok rüzgarlı. Aşırı derecede rüzgar var. Ben de bu rüzgardan faydalanarak buradaki çiçeklerimi bir suladım. Dışarıdan da komşuların sesi geliyor, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi su şişeleri, balkon yani olabileceğinin en dağınık halinde şu anda. Herhalde bundan daha dağınık olmaz diye düşünüyorum. Görüyorsunuz şöyle çok adım atacak bir yer yok. Havada soğuk dedim, kargomu yapayım. Ondan sonra balkonumu toparlayayım. Daha dikim işlerim de var. Dediğim gibi boşalan yerleri doldurma planlarım var. Şurada semperlerim var. Onları daha dikmedim. Ah, ay. Kağıdı şöyle yere koyayım da. Bak. Şey de vereyim. Ah, prenses çamı. Şöyle biraz köklü biraz köksüz geldi. Acayip bir rüzgar var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Böyle bir rüzgar esiyor anafor şeklinde her yeri karıştırıyor. O yüzden ben de bu rüzgardan yararlanarak hemen çiçeklerimi sulayayım dedim. Ee, yalnız iki gün don gözüküyor. Yani hafif don ama yine de don. Dün akşam örttüm. Dayanamadım. Çiçeklerimi don örtüsüyle. Eksi dördü gördüm yine. Ay pardon, rüzgardan, topraktan herhalde biraz alerjim var, bilmiyorum ama <laughs> e, yine burnum akmaya, gözlerim yaşarmaya başladı. Soğuk da var tabii, soğuğun da etkisi var. Şöyle sulama yaptım. Ha, şurada küçük bir humilis gördüm. Onu da vereyim. Bakın, ufak ama olsun. Çeşit olur. Bakıyorum başka koymadığım var mı?
Bakın bende şöyle iki tür pıtırcık var. Bir şöyle, bir de şu türden. İkisinden de pıtırcık koydum size. Pıtırcık istemişsiniz. İki türünden de ekledim. Komünist de ekleyelim. Ay kusura bakmayın. Yine burnumu çekiyorum. Yani profilika bir ufak ekledim size ama şöyle bir tane daha ekleyeyim. Yani yine ufak ama olsun. En azından hiç yoktan iyidir. Şuraya koyalım. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi ekstradan elli lira daha ücret verdi bu hanımefendi. Ee, benden sardunya çelikleri de istedi. Şöyle ona ceylan gözleri koydum. Çeşit çeşit, üç çeşit ceylan gözü koydum. Bir tane de köklü ufak sardunya buldum. Şöyle onu da koydum. Ondan sonra ya masal. <laughs> Masalın da üstü hep toprak. <laughs> Şöyle açık kenara kay kızım, oturayım dur. Heh, şöyle çekil azıcık. Ha. Ha. Ben de oturayım. Ay pardon. Şimdi neler koyduğumu göstereyim size arkadaşlar. Şu türlerden koydum. Tesbih koydum. Muz sukulent koydum. Şöyle bir tür koydum. Bunlardan koydum. Ee, sarı tavşan kulağı. Bu da turuncu tavşan kulağı. Şöyle örtücü koydum. Şu kaktüsten koydum. Şu iki, iki tane koydum. Şu ufak geldi. Diğerini de buldum. Klavatum. Şu güzel kaktüsümden, şu sedumdan, bu türümden, bundan. Şöyle göstereyim. Yanında da bir şey var. Masalı da koyayım mı? İster misiniz? Bakar mısınız masala da? Çorum'a gitmek ister misin masal? Seni de göndereyim kargoyla. Olur mu? Olur mu kızım? <laughs> Ee, kırmızı burun. Şöyle ateş kampı. Bronze. Şöyle e, grapla koydum. Şöyle üç tane baldi koydum. Bakın kökünü bir çıkarttım. Üç köklü geldi şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Üçünü de koydum. Şu semperlerden koydum. İki tür yine ayrı ayrı. Ee, leş kaktüs koydum. İki tür. Pendens koydum. Burrito koydum. Şu profilika, şu türlerden koydum. Şu benim şeyimden, meşhur türümden koydum. Küçük buldum yalnız. Mecbur küçüğünü koydum. Şöyle klavatum. Masal kuyruğunu çek. Çek kuyruğunu kız. <laughs> Şu prenses çamının kalınından, şundan şöyle bir türüm vardı. Bunun yavrularından koydum. İki tane Joyce koydum. Ah, bayağı şey koydum yani anlayacağınız. Heh. Şuraya da ay. Bakın şu e, David'den de koydum. Sonra koymadınız demeyin. Bakın şurada David var. Springtime koydum. Şuradan David koydum. Yani aralarda bayağı tür var arkadaşlar şu anda. <laughs> Ben de göremiyorum. Şu perforata'dan koydum. Şu renklenen varigatasından koydum. Ee, makinoyu koydum. Şöyle bakın yine büyükçene bir dal. Çok güzel bu ya. Çok güzel bir şey. Ondan sonra şu çilliden koydum. Bu jelibonlardan koydum. Yine onunla birlikte bir bronze çıktı. Onu da ekledim. Şu pıtırcıklardan koydum bol bol. İstediğiniz için. Bunları toprağın üstüne atın. İsterseniz e, yapraklarını serin. Yani iki şekilde de olur. Prenses çamından da koydum size. Şu çilliyi göstermiştim galiba. Çilliden koydum. Şöyle bir kalanşo türüm vardı. Bundan da koydum. Ben sakız sardunya da koyacaktım. Sakız sardunyamı da koyayım. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Acayip rüzgar var. Çatı uçmazsa iyidir. Oh, bakalım bakalım. Benim makasım nerede acaba? Masal, makasım nerede? Ha, şu stahliden de koyayım size bir parça. Heh. Bakın. Bu da stahli. Bakıyorum. Ee, şey varmış. Yakut kolyesi sizde.
Ha, şu sakız sardunyamdan da koyayım. Makasımı bulamadım ya. Makasım nerede? Makasım vardı benim. Balkon o kadar karışık ki. <laughs> Burada bir şey bulmak zaten <laughs> mucize gibi bir şey. Allah, makas yok. Yutmuş olabilir misin masa? Neyse, kırmayı deneyeyim bakayım. Şunu da şunu verip kırayım ama bu çok ince. Şunu kırayım size. Heh, iyi çıt diye gitti bari, kırıldı hemen. Şöyle sakız sardunyamdan rengi bu. Tesbih de koydum size. Little Gem de koydum. Springtime koydum. Eçelerden de koydum. Bu prenses çamları da çok güzel olur. Ben çok severim böyle ufacık da aldığımda bunlar da. Ha, Shrek'ten koymadım. Bundan koymadım size. Bakıyorum köklü var mı diye. Arıyorum, arıyorum. Arıyorum. Şu pandadan da koysam mı size acaba, köklenir mi? Onu tam bilemiyorum ama. Hah. Şurada. Bunlar para ağacı. Ay, pardon, seni de düşüreceğim ha. Buradan alayım ben seni. Elim takılıp takılıp duruyor. Şöyle koyayım. Ha. Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Aa, şurada para ağacı gördüm ben, köklü. Gel buraya bakayım. Gel bakayım buraya. Çıkarayım da alayım. Ya zaten balkon küçük. Hareket edemiyorum arkadaşlar. <laughs> Şunları da bir hale yoluna sokmam lazım. Hmm. Hii. Ah. Yok bir şey. <laughs> Sadece taşları devirildi. Yok bir şey, yok bir şey. Şunu devirdim. Şunu. Bakıyorum, bakıyorum. Şu büyük. Şunu koyayım size. Ay, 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 ay. Şöyle. Bunu da yeni suladım.